Çukurumuzu kazıyoruz. Yaklaşık ne kadar? 50 santim falan bir çukur kazacağız. Etimiz burada pişecek. Hava sirkülasyonuyla. 4 veya 5 saat pişirme uygulayacağız. Kuzu kolumuz var. Evet, bir 50 santim falan oldu. Kuzu kolumuz biraz küçük olduğu için tabii. Yani şu çapı çok büyük yapmadım. Önemli olan derinlik bizim için. Solucanları görüyor musun?
Hmm,
Ne kadar büyük. Şuna bak. Baya büyümüş.
evet. Zarar vermedi ama.
Hı. Bunlar da yaşasın. Belki <laughs> 2-3 tanesini öldürdüm yanlışlıkla. Tamam. Şu an hazır. Burada küçük bir ateş yakıp şu aşağıdan taş toplayacağım şimdi. Izgaramız da tam yerleşti. Altına küçük bir ateş yakacağız. Taşları dizeceğiz. Üstünü kapatıp 4-5 saat bekleyeceğiz. Şimdi taşları öyle dibe koyuyorum. Kuzu kolumuz küçük olduğu için bu kadar taş yeterli olacak. Şurada kuyunun içinde de bir ateş yakacağız. Oranın da toprağın nemini biraz kırmak için. Daha sonra taşları altına dizip meşelerimiz var güzel. Onlar da uzun süre duracaktır. Meşeleri de koyup üstünü kapatacağız.
Ben anlatayım mı?
Hı hı.
Şimdi onu pişirme kağıdını açıyor. Onun içine eti koyacak. Dediğim gibi yaklaşık 800 gramlık bir kuzu kol. Yağlı bir kuzu kol olması tercihtir. Üstüne biraz tereyağı sürecek.
İçine bir şey ekleyecek misin Onur?
İçine sarımsak, soğan falan atmayı düşünüyorum. Hani o da buharla tadını salsın. Ne dersin bilmiyorum ben. İstersen.
Sarımsak her şeye yakışan bir yiyecek zaten.
Aynen. Şöyle.
Onu kesersin.
Tamam.
Yok kes. O da olur.
Bıçak da Gökhan'ın bıçağı arkadaşlar. Efsane bıçak.
Aynen.
Domuz. Ne lan? Bu ne domuzu oğlum?
Domuz dişi.
Domuz dişi.
<laughs> Domuz dişi Kolombiya bıçak.
Şey. Geyik şeyi.
Aynen. Bir tane mısır mı atsak içine?
Mısır, tatlımsı bir tat katmaz mı kanka?
<laughs> Bilmiyorum. Freestyle takılıyoruz şu an. <laughs> Bir önemi var mı?
Yani her şey olabilir. Atalım diyorsan atalım.
Bir tane mısır atsana ya. Ne olacak ki?
Full mısır mı?
Aynen. Böl ikiye kanka onu.
Tamam kanka.
Elinle de kırabilirsin.
Şuradan iyi mi şu?
Aynen. Yani şu an
Abi nasıl mısırmış bu ya?
süt mısır değil mi?
Şunu ben şöyle yapayım.
Aynen. Ortadan ikiye böl yeterli.
Tamam. Tamam. Şöyle. Şöyle yardım biraz.
Birazcık donuk değil aslında değil mi tam?
Hı. Yani ben dondurmuştum hani uzun yol geldiğimiz için. Karagöl'e geldik bu arada. İzmir Karagöl.
Burası Karagöl.
Çok güzel bir yer.
Legend bir ortam arkadaşlar bu arada.
Legendary. Aynen.
Manitalarınızla gelebilirsiniz.
Aynen. Güzel.
Kızla gelinir, kızla gelinir denilen mekanlardan yani.
Şeyde 40 lira. Çadır ücreti bu arada.
Biz 3 kişi girdik. 3 kişi ve arabayla girdik.
Hı. Aynen.
Çadır ücreti artık ayrı ayrı ne kadar bilmiyorum ama çadır artı araba artı 3 kişinin ücreti 55 lira.
Veriyorsun. Evet. Yani kişi başı bence bir ücret yok.
Aynen.
Yani onu 5 kişi de binebilirsiniz aynı arabaya. O zaman daha avantajlı olur.
Ama şey yazıyordu.
Ha biz seninle şey yapmıştık.
Girişte 10 lira yazıyordu.
Biz iki araba gelmiştik mesela. Karagöl'ün dışına Gökhan'la ikimiz gelmiştik.
Ha, dışarı koymuştuk ama
Arabanın birini dışarı koyup tek araba parası vermiş.
aynen öyle yapabilirsiniz.
Hı hı.
Yani biraz fakirseniz.
Aynen.
Biz fakirdik.
O zaman <laughs> fakirdik. Şimdi de fakiriz yani.
<laughs> Şimdi de fakiriz yani. Fark eden bir şey yok.
Gönlümüz zengin.
Ama kuzu kol yiyoruz.
Evet.
<laughs> Bak o çok güzel oldu.
Tamam. Buralar tamam kardeşim. Hı. Burada özel bir karışım var. Bunu söylüyorum. Bu bütün et, evet baharat.
Baharat mı?
Bütün et yemeklerine çok yakışıyor. Nedir bu? Şöyle göstereyim.
İçinde neler var bahset bakalım bize.
İçinde şu tane olanlar kişniş arkadaşlar.
Tabii etin olmazsa olmazıdır kişniş.
Kişniş, evet.
Aynen.
Sarımsak granül var. Yani bu kurutulmuş sarımsak tozu. Biz sarımsak koyduk ama bu ayrıca çok güzel bir tat veriyor. Beyaz biber ve karabiber ama tane oluyor bunlar. Bunları ben dövüyorum. Biraz acı biber var içinde.
Muhteşem.
Hı hı. Şöyle döküyoruz. Mısırımıza da döküyoruz. Tuz da koydum. Tuzla uğraşmayayım diye.
Yani şu eti sadece yalayarak bile doyurabilirsiniz şu an.
Hı hı. Bakalım.
Pişmesine gerek yok.
Şöyle. Şöyle yedirdik.
Hani Onur'un ellerinin kirli olmasına bakmayın arkadaşlar.
Hı. Evet bunlar şey.
O da şey yani <laughs> odun közü.
Odunla uğraştık. Sen biliyorsun. Hı hı. O da ayrı bir tat.
Yani şimdi üstünü kapatacak Onur.
Hı hı.
Tamamen kapattıktan sonra yağlı kağıtla ardından alüminyum folyo ile kapatacak.
Onur şu an yaklaşık bir tane çam ağacı tüketti bunu sarabilmek için.
Ya doğru ama şimdi ben birkaç video izledim. Videoda tek kağıtla kapatıyorlardı ve etin bazı yerleri yanıyordu.
Hı hı. Peki o videoda
Yani biraz tecrübe yaptım bunu. Ne kadar çok olursa ete yanık o kadar az oluyor.
izlediğim videolarda peki üstüne ekstra bu alüminyum folyo sarıyorlar mıydı?
Hiçbir şey yapmıyorlardı. Sarıyorlardı evet.
Ama
Ama biz tabii içindeki malzemeleri biraz götümüzden uydurduk. Arkadaşlar. Doğaçlama oldu biraz.
yani doğa zaten isminden geliyor. Doğaçlamadan geliyor yani.
Öyle mi?
Doğaçlama doğal bir iştir yani.
Evet.
Biraz alkolle aldık, saçmalıyor olabilir.
Olsun.
<laughs>
Şimdi ters koyuyoruz. Evet.
Onun şu an
Bunu da bolca.
bunu bolca sarıyor.
Bolca.
Yani hava almayacak şekilde tamamen kapatın. Ceset bağlar gibi.
Şu an hazır.
Aynen.
Evet.
Gayet hoş.
Şimdi.
Telimizi koyduk.
Evet.
Üstüne etimizi koyduk.
Evet.
Ardından biraz sıcak olduğu için onu o şekilde taşıyor. İstersen bir kağıtla vesaire. Biz bunu böyle koyduktan sonra etrafını da şu gördüğünüz toprakla kapatacağız. Yani her zaman aslında şu varil imkanınız olmayabilir. Normal şartlarda bu varille yapılan bir şey değil.
Evet.
Biz bunu
Biz normal şartlarda şöyle yapıyoruz Gökhan'la ikimiz bunu. Üstüne odunlar dizip yaş yapraklarla üstünü bir örtü oluşturuyoruz ama şimdi böyle bir varil var geldiğimiz yerde.
aynen bu büyük bir şans şu an.
Bunu değerlendiriyoruz.
Hatta pişme süresini kısaltmak için üstünde ara ara közlerde atacağız. O şekilde bu işlemin tamamlanmasını sağlayacağız.
Evet. Şöyle hava almaması çok önemli. Orada bir fırın ortamı oluşturmak için.
Hava almasının şöyle bir zararı da var. Taşlar soğuyor ve eti pişirmiyor.
Evet. Ne kadar inkar etsek.
Şu an bu arada İzmir Karagöl'deyiz. Bunu defalarca söylüyoruz.
<laughs>
Aynı zamanda Karagöl sporluyuz biz.
Karagöl sporluyuz. Karagöl fanıyız. Şu an bence nasıl diyorsun?
<laughs> Aynen. Kardeşim bence güzel. Üstüne köz atalım.
Atalım.
Ben çok tatlı olacak o iş. Şöyle bir
Şu an saatimiz 2 falan. 3 mü? 7 gibi açacağız bunu.
arkadaşlar şöyle bir imkan var.
Bu.
Serdar Kılıç yaptığı zaman kuzu kolu şöyle yapmıştı. Alüminyum folyoya sarmamıştı.
Evet.
Hem pişmemişti. Bazı tenekede tavuk yapan arkadaşlar vardı.
Aynen. O mantık.
Tenekeyi çıkardığı zaman bir bakıyordu kapkara bir tavukla karşılaşıyordu. Biz şimdi bununla karşılaşmayacağız çünkü kağıt ve alüminyum folyoya sardık ve buharlaşma yöntemiyle pişmiş olacak.
Hı hı.
Doğrudan ateşle temas etmediği için.
Eti yakma imkanımız olmayacak. En fazla etin birazcık erime durumu söz konusu olabilir.
Evet.
Açıyor, yavaş yavaş çekiyor. Evet, alt tarafta alüminyum folyoya sarılmış kuzu etimiz bekliyor. Sıcak mı?
Sıcak ama şu an tam emin değilim ya.
Ben de bir dokunmak istiyorum şu an ona.
Ne diyorsun? Ben tam emin değilim.
Yani şu an ben bu ateşin altında olmuş olsaydım pişmiştim.
<laughs>
<laughs>
Burada hala taşlar sıcak.
Taşlar sıcak.
Ya ben şu an tam emin değilim ama açalım diyor.
Şunun üstüne alabiliriz.
Şimdi yap istersen şöyle bir aç bak.
Evet evet.
Olmadı tekrar koy.
Devam edelim onu.
Aynen.
Yarın hazır nasıl olsun?
Olmadı alttaki falan değişiyor.
Evet, altı.
Kokuya bakar mısın?
Bence bu...
Bu pişmiş bir koku şu an.
Çok yapmamız lazım.
Yok yok.
Yok.
Pişmemiş mi?
Hayır, pişmemiş.
Bence pişmemiş.
Yok yok,
Abi.
Bence de pişmemiş.
pişmemiş zaten.
Hiç pişmemiş.
Bence değil. Hiçbir literatürde bu pişmemiş yani.
Ya aslında bir de bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Şimdi ateşe devam.
Yani 16.15'te başladık. Şu an 21.15 civarı. Bir kere yani 2 saat sonra açtık olmuştur diye ama olmamıştı. Kıpkırmızıydı et. Şimdi üstünde bayağı bir ateş yaktık. Tekrar deneyeceğiz. Çevreye de rezil olduk. Herkes bizim ne yaptığımıza bakıyordu falan. Geldiler, bir çıkarttık kıpkırmızı et. Rezalet rezalet. Bu kız bir afet gibi böyle saçma sapan şeyler oldu. Hem ayranımız yandı hem götümüz sikildi.
Evet, çekiyorum kanka.
Şimdi kuzen bunu açıyor. Aynen. Oha, çok iyi galiba. Şimdi Onur kardeşim açıyor.
Kapıyı bitireyim mi?
Efsane bir şey olacak. Suyu akıyor kanka, o derece olmuş. Muhteşem. Filiz abla, rezil olduk dediğimiz arkadaşlardan biri de Filiz abla.
Evet, bu sefer.
Olmuştur artık o. Evet. Oldu.
Oo.
Muhteşem, muhteşem.
Hmm.
Suyu duruyor.
Suyu da salmış.
Suyu akmasın kanka.
Evet. Kemiği kaldırayım mı?
Hatta Filiz abla,
Ayrılmak üzere.
<gasps>
Ayrılacak.
Çok güzel olmuş.
ekmek ver Filiz ablaya.
Aynen, hadi buyurun.
Ekmek banın şuna bir.
Dur bakalım bir banalım.
Hadi.
Bu arada abi senin ismin neydi?
Açık ol.
Turgay.
Turgay abi.
Filiz abla ve Turgay abiyle burada tanıştık.
Merhaba.
Yeni çıkmaya
Evet.
Aynen.
başladı onlar.
Hatta misafirlerimiz bakıyor şu an ilk tadına.
Geçen hafta. Şöyle ayıralım.
Aynen. Nasıl abla? Tadı?
Turgay abi sen de.
Vallahi hayır.
Suyu.
Gayet güzel. Biraz daha tuz mu
Etinden
Etinden de alın.
vermiş
alsana abla.
Öyle mi? Hemen tuz bir saniye.
miyim tuz ya?
Nerede?
Aynen.
Evet, çok çok güzel olmuş.
Yani böyle tavşan eti gibi olmuş.
Aa, bak nasıl sıyrıldı.
Vallahi çok güzel olmuş. Oo.
Yani
Temiz.
Evet, biraz.
bir saat önce alsaydık nasıl olurdu acaba?
Dinlemedik. Heh, tuz mu? Şurada. Tuz
Şu an tam iyi.
Yok yok, şimdi daha çok güzel olmuş şu an. Dediğin gibi bir saat önce alsam belki yine.
Bak süper sıyrıldı.
Biz bunu yiyoruz şu an.
Abi elinizle alın ya şöyle.
Aynen. Hadi.
Şöyle.
Yanmayalım da.
Evet. Son şöyle bir.
Muhteşem.
Al bir tane kanka.
Alamadım.
Aldım kanka.
Yerken çekeyim seni.
Alıyorum.
Alamıyorum, yanıyorum.
Yanarak yemen lazım senin.
Alıyorum.
<laughs>
Gelmiyor.
Oh.
Oy oy oy.
Yesene yavrucuğum.
Müthiş.
Alacağım alacağım.
Müthiş.
Çok sıcak.
Evet, biz yemeğe
Legend.
Evet, çok
devam. İyi.
Evet.
sıcak aynen.
Mısırımız da var bu arada.
<laughs> O da saçma bir şey yaptı.
<laughs>
Hadi bize afiyet olsun.
Günaydın arkadaşlar. Şimdi dün gece yatmadan önce kalan köze attığımız patatese bakacağız. Nasıl olmuş? Hala birazcık ılık. Sabah uykudan uyandığınızda ağzınıza birkaç şey atmak isterseniz patatesi alıp yiyebilirsiniz. Yani çok sıcak olmasa da buz gibi de değil. Gayet iyi.
Güzel olmuş. Hala sıcak ha.
Yani gider. Sabah kahvesi öncesi ufak bir atıştırmalık.
Evet evet.
Birazdan da filtre kahvemizi yapacağız.